Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda resimde gördüğünüz kalıp hangi C A M programı ile işlenmiştir diye sormuştum. Çok farklı yorumlar geldi. Hiç beklemediğim cevaplar geldi. Klasik beklediğim cevaplar geldi. Herkesin merak ettiği bir video aslında. Şimdi bakınız, kalıbın erkeği, kalıbın dişisi. Baktığımız zaman yüzey kalitesi vesaire çok iyi durduğu için genelde insanlar PowerMill, HyperMill, WorkNC, N X CAM, Tebis gibi hani yüzey kalitesinde iyi sonuçlar veren, iyi e, yüzey kalitesi alabildiğimiz programları genelde yazdılar. Biraz ters köşe olacak şimdi. Şimdi öncelikle programı ben işlemedim. Onu söyleyeyim. Herkes genelde SolidCam yazmaya çalışmış. Hani beni tanıdıklarından, SolidCam'le e, ilişkimden dolayı. Ama programı ben yapmadım. Bunu zaten belirtmiştim. Programı e, İstanbul'da çalışan kalıpçı bir arkadaşımız işledi. Ama gel gelelim nasıl işledi. E, çok uğraştı. Bayağı bir yoruldu. Ama güzel bir kalıp çalışması elde etti. Evet arkadaşlar, şimdi geliyorum sonuca. Evet, gördüğünüz gibi bu kalıp SolidCam programı ile işlendi. Ayrıca işlenirken de lokal yüzeyler, yani lokal yüzeylerle çalışma, SolidCam'deki H S yüzey modülü olmadan tamamen bölgesel çalışarak, bakın lokal demiyorum, bölgesel çalışarak, sınırlarla çalışılarak kalıp e, işlendi. Şu da kalıbın takım yolları. Evet, şimdi diyebilirsiniz bu takım yolu nasıl bu kadar kaliteli yüzey veriyor? Şimdi arkadaşlar her programla işlenebilir. Öncelikle buradaki en önemli şey malzeme. Bu malzeme ısıl işlemli bir malzeme. Isıl işlemli bir malzeme olduğu için ister istemez yüzey kalitesini iyi derecede alabiliyoruz. Ama gel gelelim program yaparken program beni ne kadar yoruyor? Program bana ne kadar kolaylık sağlıyor? Ben bu parçanın C A M programını yaparken ne kadar uğraşıyorum? Enerjimi sömürüyor mu? Bunlar önemli. Dediğim gibi bu kalıp işlenirken evet çok güzel işlendi. E, yüzey kalitesi vesaire çok iyi. Yapan e, ustamızın eline sağlık diliyorum. Buradan tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum kendisine. Gördüğünüz gibi kalitelerimiz, geçişlerimiz gayet iyi. Şu kalıpta zaten şurada gördüğünüzde direkt sizi yanıltabiliyor. Yani SolidCam'le bu kalıp işlenmez. İşlenir evet, ama dediğim gibi farz eden üç tane tezgahınız varsa SolidCam'le kalıp işliyorsanız bir tezgahınızla, yani bir tezgahla ilgilenebilirsiniz. Biz bunu bu kalıpta tamamen tecrübe ettik. Yani usta arkadaşım tecrübe etti. Ben de ondan aldığım verileri size aktarıyorum şu an. Dediğim gibi kalıbı işledi ama bunu işlerken tezgahtan ayrılamadı, simülasyona bakarken sorunlar yaşadı gibi gibi. Birçok etken var.
Ee, hatta şöyle söyleyeyim, bunu bu kalıbı işleyen arkadaşım şu an HyperMill'e geçmeyi düşünüyor. Hani ben kendisine birçok farklı program önerdim. Bunlar için HyperMill de var. Artık kararı kendisi verecek. Ee, çünkü birçok kalıp işleme programı var. Hani bu, bu kalitede yüzey kalitesi elde edebileceğimiz, programın bizi yormayacağı birçok program var. Artık kararı kendisi verecek. Ama dediğim gibi şu kalıbı arkadaşlar tekrardan söylüyorum. SolidCam programıyla işledi. Evet, biraz şaşırabilirsiniz. Burada yüzey kalitesinin iyi çıkmasının birinci sebebi iş parçası ısıl işlemli bir malzeme, sert bir malzeme. İkincisi de yapan usta arkadaşımız çok uğraştı. Yani gerçekten bir emek var. Ee, çokça takım kırdığını da söyledi. Yani neden takım kırıyor? Program istediği şeyleri yapmadığı için, örnek veriyorum, far, farz-ı misal konuşuyorum. Takım şuradan çıkarken şu tabandaki katı talaşı görmüyor. <clears throat> Finish olarak gördüğü için. Burada ne yapıyor? Ağır pasoya giriyor. Örnek veriyorum, bu pasoda, bu talaşta, pardon, bu parçada bir nokta sekiz milimetre, e, komple offsetli bir kalıp. Şimdi burada ne yapıyor? Program şu duvarı yüzey finish olarak işlediği için aşağıdaki bir nokta sekizlik talaşı görmüyor. Giriş çıkışa müdahale ettirmediği için program diyor ki ben orada hop kaba talaşa dalıyorum, e, takımı kırıyorum. İşte biz bunları istemiyoruz. Kalıp işlemede bu yüzden seçeceğimiz program çok önemli. Evet, diğer şartlar da var. İşte parçayı bağlama, işte malzemenin sertliği, cinsi, takım tutucu, takım boyu gibi gibi. Ama buradaki en, en önemli parametre programın bize sağladığı kolaylıklar. Program bizim istediğimizi yapabiliyor mu? Program buna kabiliyeti var mı? Bunlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi <clears throat> biraz şaşıracağınızı düşünüyorum. Bence de şaşırmışsınızdır. Bu tip videoların devamı fazlasıyla gelecek. Lütfen takipte kalınız. Ee, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Herkese iyi çalışmalar.